İ'lem eyyühel aziz, ey aziz kardeşim bil ki dünyada sana ait çok emirler, işler, olaylar vardır. Ama ne mahiyetlerinden ve ne de akibetlerinden haberin olmuyor. Biri cesettir. Evet, cesedin genç iken latif, şirin, güzel, zarif ve güzel gül çiçeğine benzer. Sede ihtiyarlığında kuru ve uyuşmuş kış çiçeğine benzer ve tahavvül eder, bir halden bir hale döner. Biri de hayat ve hayvaniyettir, canlılıktır. Bunun da sonu ölüm ve zevaldir. Biri de insaniyettir. Bu ise zeval ve beka arasında, yokluk ve kalıcılık arasında mütereddittir, kararsızdır, gelir gider. Daimi bakinin zikriyle muhafazası, baki olan, sonsuz olan Allah'ın zikriyle korunması lazımdır. Biri de ömür ve yaşayıştır. Bunun da hududu, sınırı tayin edilmiştir. Ne ileri ve ne de geri bir adım atılamaz. Bunun için elem çekme, mahzun olma, üzülme. Tahammülünden aciz, takatinden hariç olduğun tuli emel yükünü, bitmez tükenmez sonsuz arzularını yüklenme. Biri de vücuttur. Vücut zaten senin mülkün değildir. Onun maliki ancak malikil mülktür. Mülkün sahibi olan Allah'tır. Ve senden daha ziyade senin vücuduna şefkatlidir. Binaenaleyh maliki hakikinin, gerçek sahibin daire-i emrinden hariç o vücuda karıştığın zaman zarar vermiş olursun. Ümitsizliği intihaç eden hırs gibi. Biri de bela ve musibetlerdir. Bunlar zaildir, geçip gidicidir, devamları yoktur. Zevalleri düşünülürse zıtları zihne gelir, lezzet verir. Biri de sen burada misafirsin ve buradan da diğer bir yere gideceksin. Misafir olan kimse beraberce getiremediği bir şeye kalbini bağlamaz. Bu menzilden ayrıldığın gibi bu şehirden de çıkacaksın ve keza bu fani dünyadan da çıkacaksın. Öyleyse aziz olarak çıkmaya çalış. Vücudunu mucidine, icat edene feda et. Mukabilinde karşılığında büyük bir fiyat alacaksın. Çünkü feda etmediğin takdirde ya bad-ı heva boşu boşuna zail olur, yok olur gider veya onun malı olduğundan yine ona rücu eder. Eğer vücuduna itimat edersen ademe düşersin, yokluğa düşersin. Çünkü ancak vücudun terkiyle vücut bulunabilir.